Merhaba dostlar, Türkiye'nin en tehlikeli örümceklerini merak ediyor musunuz? O zaman doğru yerdesiniz. Ülkemizde yaşayan zehirli örümceklerin dünyasına hoş geldiniz. Sizlere üç önemli türü tanıtacağım ama önce bir uyarı. Bu canlılarla karşılaşırsanız lütfen uzak durun. İlk konuğumuz Ege ve Akdeniz bölgelerinin ünlü sakini. KaraDul, karnındaki kırmızı kum saati işaretiyle tanınan bu örümcek, kayalık alanlarda yaşamayı seviyor. Isırığı ciddi sağlık sorunlarına yol açabilir. Şimdi İç Anadolu'ya gidelim. Kahverengi geri planlı örümcek, bodrum ve karanlık köşelerde saklanıyor. Dikkat! Bu arkadaşın ısırığı doku hasarına neden olabilir. Ve son olarak Doğu Anadolu'nun tarla sakini, çöl sarı örümceği, özellikle tarım alanlarında karşınıza çıkabilir, şiddetli ağrıya neden olabilir. Bu örümceklerle ilgili daha detaylı bilgi için uzun videomuzu mutlaka izleyin. Link bio'da sizi bekliyor. Abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.